Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar hepinize. Nasılsınız? <clears throat> Dün köfte yedin, akşam bugün yine mi yiyorsun, deli misin demeyin ama benim o cimcime var ya cimcime. Anne illa köfte olsun, illa köfte olsun derken kusura bakmayın, dışarıda çocuklar oynuyorlar, sesler geliyor ama yapacak bir şey yok. O yüzden tekrar köftem var, tekrar domates falan, ekmek yemiyorum. Bir de azıcık patates pürem var. Afiyet olsun hepimize. Dün size bu biberden bahsederken mor soğan demişim. Ben sonradan fark ettim de. Mor soğan nereden çıktıysa. <clears throat> Benim klavye şeylerim, hatalarım. Birine bir şey derken bir şey demelerim. Yazarsam kitap olur. Sonradan bir bakıyorum, ana ne acayip yazmışım be. Ana bir harfle böyle olmuş be. Komik gibi gelir ama bazen <clears throat> olmadık insana söylersin, yazarsın, ayıp oluyor. Karşı taraf üzülebiliyor. Neyse, ayıp olmasını anlatmayayım. Öğlen hiçbir şey yemedim.
Sabah kahvaltım ve şimdi yediklerim en fazla <clears throat> 950 bin kalori olur. Hem karnım güzel doymuş oluyor hem sınırı aşmamış oluyorum. <clears throat> Bugün çok can sıkıcı bir hava var ya. Kapalı sürekli. <clears throat> Dün akşam bir sel yağdı. Aman aman. İnşallah bir yerlerde kaza bela olmamıştır. Video uzamasın diye. O kadar acayip yemek yiyorum ki <clears throat> ben de farkındayım. Ama ne yediğim kanıtıyla, ispatıyla gözünüzün önünde olsun diye. Böyle yemek zorundayım. Acıyı çok seviyorum. İlla ki yanımdaki bitmeden önümdeki yiyorum, devam ediyorum. Ne kadar zehir bile olsa. Üst üste aynı yemeği yemek tabii acayip oluyor. <clears throat> Çocuklar niye böyle bilmiyorum ama. Köfte patates, köfte patates. Bir aralar bizim küçük kız <clears throat> pilava takmıştı. Sabah, öğlen, akşam pilav. Kızım yemek ye. Aa, ben çirkin yemek yemem. Kızım çirkin falan değil. Hı. Onun için her şey çirkin. İlla pilav olacak.
Artık hani taze taze yesin diye küçük küçük çay bardağında falan ıslayıp öyle yapıveriyorduk. İki büyük kızımda da hiç yeme içme problemi yaşamadım çocuklarımda. Ama bu küçük <clears throat> canımız okuyor. Canı bir şey isterse yer. İstemezse günlerce aç. Sanki bizden değil ha. Zayıf. Küçük. Bugünü saymazsak tartı günüme 20 gün kalmış. İnşallah ne size ne kendime mahcup olurum, ne de çocuklarıma, <clears throat> eşime, anneme, herkese. Fazla istemiyorum. Hedefim olan 5 kiloyu vereyim bu hafta. Aman hafta diyorum sürekli ya. Bu ay. Gerisi <clears throat> yavaş yavaş bir dahaki aylarda hallolur. Yine doyduk, yine çok şükür. Rabbim kimseyi yemeksiz, evsiz, barksız bırakmasın. Açlıkla sınamasın. Sağlıkla kalın, mutlu kalın inşallah. Hiç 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 hasta olmayın. Sağlıklı oldunuz mu her şey olur biter. Kilolarda, başka şeylerde hepsi gelip geçici. Ama sağlık çok önemlidir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beni izlediğiniz için size çok çok teşekkür ederim.